Pronto.
Ay Emir, çok sevindim, tebrik ederim. Nasıl mutlu oldum anlatamam. Havalara uçtum, havalara. Gel.
Ne oluyor?
Sedef evlenme teklifine evet diyor.
Sedef?
Deli bu.
E niye ağladın?
Mutluluktan. Ne kadar sevildiğini anla. Gözyaşları içinde evet diyor sana. <laughs>
Doğru mu söylüyor? Cevabın evet mi?
Sen niyetini söyledin açık açık. Ben de düşündüm ki sana karşı benim de hislerim var. Ne yaşayacağımız, arkadaşlığımızın nereye gideceği belli. Yani
Evet mi?
evet.
Sedef bana dünyaları verdi.
Pam pam pam.
Çok teşekkür ederim, çok.
Pararararam pam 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 pam.
Sedef çok mutlu ettin beni.
Pararararam pam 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 pam.
Sulu.
<laughs> Nehir teyze de çok memnun olmuş.
Aa, annene de söyledin mi? Ya en son ben mi duydum yani? Ölüyorum heyecandan. Bana yazık değil mi? Bu karar verdiğine hiç pişman etmeyeceğim seni. Çok mutlu olacağız. Söz veriyorum.